Sevgili dostlar, bu videoda da e, biraz konsept değiştireyim dedim. Artık tişört giyeyim dedim arkadaşlar. Hep cıvıl hep cıvıl olmuyor. Şimdi bu e, videoda biraz daha böyle sohbet havasında konuşalım tablet steroidleri. E, çünkü bununla ilgili çok fazla soru geliyor. İşte enjeksiyon olmak istemeyenler var, haklılar. Yani herkes yine seviyor diye bir şey yok. Herkes korkuyor aslında yineden. Biz bile hala korkuyoruz o kadar yememize rağmen. Çünkü insan ne olursa olsun canı yanıyor yani, hani eğer oturup doğru konuşalım. Şimdi arkadaşlar e, tablet steroidlerde şöyle bir durum var. Kişiler şöyle zannediyorlar. Mesela Arnold işte tablet steroid alarak bu noktaya geldi. Günde bilmem kaç miligram dianabol alarak bu noktaya geldi falan. Şimdi konu o şekilde değil arkadaşlar. Bunları hep bu video içinde konuşalım. Şimdi tablet steroidler, önce şundan başlayalım. Faydalı mı zararlı mı dersek bu bir tartıya koymakla alakalıdır. Yani tablet steroidler enjeksiyonluk steroidlere göre daha güvensizdirler. Bunun sebebi de e, karaciğerde doğrudan parçalandıkları için karaciğeri yorma miktarı daha fazladır. Yani mesela şöyle söyleyeyim. E, nasıl örnek vereyim? Diyelim ki testosteron enantat kullanıyorsunuz. Enantat kullandığınızda A L T A S T değeriniz referans alanı geçmez. Ortalama yirmi beş ile otuz yedi kırk iki arasında en fazla kalır referans değerini elli baz alırsak. Ama turanabol tablet kullanırsanız bu muhtemelen altmış yetmişe kadar çıkacaktır A L T A S T değerleriniz. Bu şekilde kıyaslayabilirsiniz. Şimdi tablet steroidlerin avantajı ne? Dezavantajı ne? Ya da tablet steroidleri neden e, kullanıyoruz? Neden kullanmıyoruz? Bunları açıklayalım. Şimdi arkadaşlar tablet steroidlerin asıl kullanım amacı şu. Yani günümüzde yapılan şu aslında. E, kişi büyük bir küre girecektir. E, kür öncesinde vücudun hızlı bir şekilde dolmasını istiyordur. Bu noktada tablet steroidlerden faydalanabiliyor. Veya yine tablet steroidin içerisinde e, bakacak olursak mesela winstrol ne yapar? Biraz daha böyle sert, e, kuru adale görünüm yapar. Biraz daha vakkaları çıkartır. Deri altını biraz daha boşaltır. Oksandrolon yine benzer şekilde etki yapar. Biraz daha ateşler. Ne yapıyorlar? İşte yağ oranı kişinin yüzde on ve altına düştüğü zaman bu noktada işte winstrol, oksandrolon, işte turanabol gibi kombinler yapıp yine enjeksiyonluk steroidlerle beraber, yani ayrı değil arkadaşlar, beraber kullanıp o şekilde bir form yakalanıyor. Yani e, şundan bahsedelim. Mesela tablet steroidlerle kür olur mu derseniz arkadaşlar tablet steroidle kür olmaz. Yani tablet kürü diye bir şey yoktur. Şimdi e, var derim, yalan olur. <laughs> O yüzden yok arkadaşlar. Yani hani yapılır mı? Yapılır. Tabii yapılır ama buradaki hedef ve amaç önemlidir. Yani kişinin hedefi eğer şeyse ben bir şişeyim abi bir ay böyle, tamam bir ay bir şişeyim. E sonra bir çiş yaptığımda hepsini geri vereyim. <laughs> Yani otuz beşinci gün geriye hiçbir şey kalmasın diyorsa tabii ki de yapılabilir. E çok da güzel yapılabilir. Yani adam onuncu günde dianabolle eli yüzü böyle birbirine girer. Kortizon kullanmış gibi. Yani şiştiğini zanneder. Tartıda da bir üç dört kilo koyar ama e, otuzuncu günde yaptığı bütün her şey geri gider. Yani ilacı bıraktıktan sonraki bir hafta içerisinde en geç her şey tamamen geri gidecektir ve geriye tek kalan şey yorulmuş bir karaciğerdir arkadaşlar. O yüzden şöyle söyleyeyim. İleri derece profesyoneller tablet steroidler tercih etmezler. Çünkü zaten adamlar bir yıl boyunca kürdeler. Adamların en kötü kürü yirmi beş hafta, yirmi yedi hafta.
E zaten uzun bir süre adam karaciğerini, böbreğini yoruyor, harabet veriyor. Bunun üzerine kalkıp da bir de tablet steroid kullanıp iyice bu enzimlerini yükseltmez, bozmaz. Hani profesyonellerde tablet kullanımı çok nadir arkadaşlar. Ancak form tutulacağı zaman hani kişi artık podyuma çıkacaktır ya da kişi sahilde vücut gösterecektir. Dergi çekim vardır ki hani sizin düşündüğünüz aksine zaten o formları yaratanlar arkadaşlar steroidler değiller. O formları yaratanlar somatropindir, büyüme hormonlarıdır. O yüzden pahalıdır. Bakın herkes steroide ulaşabiliyor değil mi? Herkes steroid alabilir. Hani en kötü testosteron alsanız yüz elli iki yüz lira bulursunuz. Hatta eczanede gidin kırk beş T L'ye sustanon bulabilirsiniz. Peki somatropin ne kadar arkadaşlar biliyor musunuz? Yani bir sporcunun, mesela benim seviyemde bir sporcunun somatropin maliyetini hesaplayalım. Yani konunun çok dışına çıktık ama şu yüzden söylüyorum. Yani benim e, ortalama üç günde bir on iki miligram civarında e, somatropin almam lazım. Bu da bana üç günde bir bin T L maliyet demek arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden o gördüğünüz formlara imrenerek hani adam tablet steroid kullanıyordu, tablette bu noktaya geldi falan filan böyle şeyler yok arkadaşlar. Ha, tabletle kombin yapılabilir mi? Tabii ki yağ oranınız düşmüştür. Yağ oranı düştükten sonra tabletle gayet güzel bir kombin sağlanabilir. Bu kombinden verim ve sonuç da alınabilir. Hani kısa vadeli tatile çıkacaksınız da tabletlerle hemen güzel bir form yakalanabilir. Gayet de yakalanabilir. Veya e, tabletler neden kullanılır? Mesela benim kürüme bakalım. İşte ben de kürdeyim şu an biliyorsunuz. Ne alıyorum? Testosteron alıyorum, dek alıyorum, boldenon alıyorum, I G F gibi hormonlar alıyordum. Daha insüline falan başlamadım. Şimdi bu kür içerisinde ne yapılabilir? Benim e, dekamın zirvesi yaklaşık kırk iki kırk üç gün civarında olacak. Zirveyi o noktada yakalayacağım. Ben e, yirmi sekiz ile otuzuncu gün arasında dianabole başlarsam arkadaşlar, yaklaşık dianabol kullanımından on on iki gün sonra deka ile beraber ikisini zirvede yakalatır ve en yüksek bench ağırlığımı basabilirim. Hani bu tarz strateji, stratejiler ile izleyebilirsiniz. Veya biraz daha işte gözünüzü karar, yani göz karartmak değil de biraz daha çıtayı yükseltmek isterseniz bu noktada anapolon tercih edebilirsiniz mesela. Anapolon, oksimetolon çok kuvvetli bir ilaçtır. Şimdi şuna da bakalım. E, madem konuşuyoruz. Hani sohbet havasında olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Çok da böyle resmi bilmem ne falan filan değil. Zaten artık biliyorsunuz biz aileyiz. O sebepten ötürü çok da şey yapmıyorum. E, şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar tablet steroidlerin hiçbiri size yağ yaktırmaz. Yani tablet steroidlerle yağ yakımı diye bir şey birisi söylüyorsa oradan uzaklaşın. O sizi kandırıp ilaç satmaya çalışıyordur. Tablet steroidlerle yağ yakılmaz arkadaşlar. Oksandrolon bir yağ yakıcı değildir. Winstrol bir yağ yakıcı değildir. Turanabol bir yağ yakıcı değildir. Dianabol hiç hiç değildir. Anapolon hiç hiç değildir. Yani bakın zaten tabletleri ben size saydım. Yani bunların içinde hiçbirinin yağ yakıcı özelliği yoktur. Yani klenbuterolün vardır arkadaşlar. Klenbuterol yağ yakımına yardımcı olur. Bakın doğrudan yağ yakmaz. O da yağ yakımına yardımcı olur. Ama doğrudan bir yağ yakıcı kesinlikle ve kesinlikle değildir. Doğrudan bir yağ yakıcı istiyorsanız gidip somatropin kullanacaksınız. Onda bedeli belli zaten.
Ee, veya işte efedrin gibi tehlikeli şeylere yöneleceksiniz. D M P gibi tehlikeli şeylere yönelmeniz gerekiyor. Ya da en güzeli diyet yapacaksınız. Şimdi peki e, bu tabletler ulan doğru düzgün kür yapılmıyor. E tamam. E, e, bunlar yağ da aktırmıyor. E, tamam. E, biz bunları niye kullanıyoruz arkadaşlar? <laughs> Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, kimisi benim tarzımda olan insanlar kürünü, kürün zirvesini daha da zirveye çıkarmak için kullanılır. Kimi dostlar da nasıl kullanıyor? Bunlar da işte dedim ya, hani adam e, enjeksiyonlu küre başlamıştır. Hızlı bir şekilde vücudunda olmasını istiyordur. Önden dianabol yüklemesi veya anapolon yüklemesi yapar. yedinci sekizinci günlerde ortalama açılmaya başlar, böyle bir güç kudret gelir adama, şey gelir, dolmaya falan başlar. Kendini hisseder. Ondan sonra zaten bu dianabol ve anapolon kestiği dönem içerisinde enjeksiyonluk steroidler aktif olmuş olur kanda. Hani biliyorsunuz artık yani e, bugün testosteron vursanız bunun etkisi yirmi üç ila otuz gün arasında size gelecek artık. Bunları öğrendik. Bu dönemi arkadaşlar tabletle geçirdiğiniz zaman en azından aa, direkt böyle bir, birinci haftada sanki etkileri almış gibi idmanınıza başlıyorsunuz ve böylelikle e, o üç haftalık zamanı beklemeyip zamanda kaybetmiyorsunuz. Yani bunun adı Kickstarter. Kickstarter amaçlı kullanılabilir veya ne, ne olabilir? İşte adam definasyondadır. Dedim ya az önce de işte biraz daha sertlik istiyordur. Bu sertliği neyle yakalar? İşte winstrol tablet kullanarak bunu yakalayabilir. Peki kombinlerine bakalım. Ee, şimdi turanabol arkadaşlar testosteron tablettir. Yani Turanabol'ü testosteron olarak düşünebilirsiniz. Turanabol'ün en büyük özelliği zaten kan yapması. Yani her steroid yapıyor ama Turanabol'ün burada tabletler arasında bir tık daha fazla. Bakın Anapolon daha farklı çalışır. Ee, yani Turanabol'le benzet o da kan yapıyor, o da kan yapıyor ama Anapolon daha çok bağışıklık sistemi üzerine çalışır arkadaşlar. Beyaz kan hücresi üzerine çalışır. Çünkü o bizim lösemili kardeşlerimizin tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Ee, veya AIDS hastalarda kullanılır. Hani bağışıklığı daha kuvvetlendiren bir ilaçtır. Yani Anapolon'da benzer şeyi vardır ama güç olarak tabii ki yanına bile yaklaşamaz. Turanabol çok hafif kalır. Yani turanabol kullandığınızda ben turanabol kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum? Acaba ürün gerçek mi? Acaba sahte, bunu çok fazla anlayamazsınız arkadaşlar. O yüzden turanabol e, hani su tutan bir form olmadığı için bu şekilde hani ok kullanılabilir mi? İstediğiniz kadar kullanın arkadaşlar. Yani tabletlerin bir şey yoktur. Hani yani bir ay kullanacaksın, iki ay kullanacaksın. Aman işte on beş gün iç, yirminci gün içme. Böyle bir şey yok. Ha, Tunabol'da dikkat edilmesi gereken şey bir zaman sonra erkeklik e, döngüsünü kapatabilir. Yani en azından L H F S H'ı baskı altına alabilir. Avantajı ne dersiniz? Avantajı arkadaşlar kullanıldığı ilaçlarda e, yani turanabol aromataz engelleyici biraz. Yani globulini biraz bloke ettiği için çok az miktarda ama çok ciddi miktarda değil. Yani ilaçlardan bir tık daha fazla verim alabilirsiniz. Yani Proviron'da içiyormuş gibi düşünün kür içerisinde. Öyle bir etki alabilirsiniz. E, Dianabol'den bahsedelim. Dianabol'e baktığımızda arkadaşlar Dianabol sizi su topuna çevirir. Gerçekten su topuna. Bakın anapolon su topu diyoruz ya. Anapolon böyle elde yüzde çok şişme yapmaz. Daha çok adelelerde bir deri altına ama e, Dianabol'de yüzünüz şişer. Burada aynı kortizon, kortizon kullanımına yakın bir e, etki verir. Buralar falan kapanır arkadaşlar Dianabol'de. Hani Dianabol ne yapar? Şöyle söyleyeyim. on miligramdır. Hocanız der ki otuz miligram iç. Sen otuz miligram içersin. on beşinci on altıncı günde etkisi gelir. Ama ben mesela nasıl yapıyorum? Ben günde beş tablet atıyorum kullanacağım zaman.
Günde beş ile yüklüyorum arkadaşlar. Ben birinci haftada ilaçı çalıştırmaya başlıyorum. Birinci haftada hurra hayra ağırlıklara giriyorum ben zaten. Ben bu şekilde kullanıyorum. İlk yedi gün sekiz gün yüksek miligram giriyorum. Ondan sonra normal dozuna çekip kaç günde bitiyorsa artık kutu yirmi günde bitiyorsa yirminci günde ben sonlandırıyorum. Çok da kasmanın gereği yok. Neticede dediğim gibi sadece zirveler için ben bunu kullanıyorum. Ha, kür için de ikinci bir zirveye ihtiyacım vardır. Planlamam da vardır. Yani kür planlamaları biliyorsunuz farklı oluyor. Mesela benim kür planım yirmi beş hafta. Daha biz işte e, şu an yirminci günündeyiz. Bak bekliyoruz, daha ilaçlar açılacak. yirmi yirmi iki gün oldu galiba en fazla. Hani ne yaparım? Ben bir ikinci ayımda bir zirve yaparım. Sonra kürüme devam ederim arkadaşlar. Kürümün ortalarında ikinci bir zirveye ihtiyacım olur belki. Motivasyon olarak olabilir. Ne bileyim işte antrenman şiddetlerini yükseltmek istiyorumdur. O dönemde ne yaparım? Ben tekrardan dianabol kullanabilirim. Yani, yani Dianabol'ün şeyi yoktur. Aman bir defa kullanacaksın, ikinci kullanma ölürsün, mahvolursun falan filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi zehir değil o kadar. Yani o şekilde kullanabilirsiniz. Yani mesela yirmi haftalık kürünüz vardır. İçerisinde iki veya üç defa döngüler halinde dianabol kullanabilirsiniz. Tabi bu dönemde mutlaka doktor kontrollerine gidip karaciğer enzimlerinize baktırmakta fayda var arkadaşlar. Hani bu şekilde kullanımları var. Hani oksandrolon derseniz oksandrolon arkadaşlar primobolon gibi düşünebilirsiniz ama primobolon hafif, yani öyle şey değil, e, ağır olarak düşünmeyin. Hafif bir primobolon gibi düşünün etkilerini, hani yaşatacağı etkiler ama e, oksandrolon o kadar hafif bir ilaçtır ki yani çok fazla ciddi verim alacağınızı ben düşünmüyorum. E, hele ki oksandrolon gerçekten pahalı bir ilaç. Bakıldığında ha, hakkıyla mesela yüzde yüz dolu bir oksandrolon gerçekten pahalıdır arkadaşlar. Kilogramı kırk bin dolar civarında bir e, maliyeti vardır. O sebeple oksandrolona çok bence yakınlaşmayın. Tavsiye etmiyorum sizlere. Zaten piyasada alacağınız oksandrolonla da yani oksandrolon değildir muhtemelen. Yani başka bir ürün vardı içerisinde ama gerçek oksandrolon olduğunu düşünmüyorum. Tabii hakkıyla almadıysanız, hakkını veren bir hocadan temin etmediyseniz, hakkını fiyat vermediyseniz normal piyasa fiyatlarına oksandrolon zaten sahip olmanız oldukça düşük ve zor bir ihtimal. O yüzden çok fazla bence şey yapmayın, girmeyin oksandrolon işine, yanaşmayın. E, Winstrol'den bol bol bahsettik zaten. Winstrol adaleti sertleştirir. Yine D H T türünde olduğu için arkadaşlar diğer ilaçların da etkisinin kuvvetlenmesine yardımcı olur. E, ama Winstrol'de şuna dikkat etmeniz lazım. Winstrol'ün e, şeyi fazladır, to-, toksidasyonu fazladır. Yani karaciğerinizi Winstrol biraz fazla yorar arkadaşlar. Ve uzun vadeli kullanımlarda mesela Winstrol'ü altı ay, yedi ay, bir sene kesmeyen insanlar var benim bildiğim. E, estrojenik vücuda var o insanların yatkın. Hatta bir tanesi arkadaşım benim yurt dışından. Yani Can diyor ben altı ay diyor Winstrol kullandım. Evet bütün estrojen sorunum benim giderdi. Çok rahat ettim. Çok güzel de vücut yaptı bana diyor. Ancak diyor şöyle bir durumla karşı karşıya kaldım. Göğsüm içerisinde diyor bezeler oluştu diyor. Ve ondan sonra altıncı ay yedinci aya doğru ilacı kestim diyor. Yani bu tarz arkadaşlar uzun kullanımlarda bu tarz etkiler de yapabiliyor.
E, Winstrol'ü onda dikkat etmek gerekiyor. Turanabol'dan da bahsettik. Anapolon'a gelelim. Anapolon arkadaşlar çok fazla yeni nesil tarafından bilinmiyor. Yani yeni genç kardeşlerimiz tarafından çok fazla bilinen değil. Ama eski ustadlarımız ve eski hocalarımızın e, çok fazla bildiği ve çok fazla böyle <laughs> oyun oynadığı bir ilaçtır. Çok tehlikelidir arkadaşlar. Anapolon eskiden eczanede satılıyordu. Eczane ilacıydı. Artık eczanede satılmıyor. Sadece hastanelerde bu e, hastalara verilen bir ilaç arkadaşlar. O e, Anapolon'da ölüm yazar. Gerçekten bakın eski prospektüfleri bulursam size göstereyim. Şeyinde e, yan etkilerinde ölüm var. Yani <laughs> ölüm yazabilen bir ilaç. Karaciğere çok toksitasyondur. Yani toksitasyon değeri çok yüksektir. Çok karaciğeri aşırı derecede zorlar. Ama arkadaşlar hakkını da verir. Yani ağırlıkları yağ gibi yükseldiğini görürsünüz. Böyle. <laughs> Yani şimdi ben de kürdeyim ya, böyle canım çekiyor yüksek ağırlık. Ee, bu, bu pazartesi yaptığım idmanda çok verim alamadım göğüs idmanında. Biraz böyle hasta gibiydim, kırgın gibiydim. Yani bir sonraki göğüs idmanını iple çektiğim için ya şey gibi, abi Anapolon işte yağ gibi kadar falan. Şimdi ben de bekliyorum. Ondan böyle e, şeyim, heyecanlıyım arkadaşlar. İlaçların çıkmasını beklediğim için. Yani Anapolon dediğim gibi çok dağıttım konuyu da, yani yükselir arkadaşlar. Ağırlıklarınız ciddi anlamda yükselir ama şöyle bir durum var. Sizi şişirir de ama ondan sonra <laughs> aynı Dianabol'de olduğu gibi <laughs> bir hafta içerisinde ya Ahmet sana acayip büyüdün oğlum falan diyenler, ya Ahmet sen hastalandın mı kardeşim, hastanede miydin, ne, ne bu halin falan derler yani. Hani o bir anda zirve alan, bomba alan adalelerin bir anda söndüğünü görürsünüz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o değişimi yaşıyor, yaşatıyor. O sebepten çok gerekli mi? Dediğim gibi stratejik ilaçlardır tabletler. Yani siz tatile gideceksinizdir, içebilirsiniz evet. Veya işte çekiminiz vardır, bir şeyiniz vardır, vücudu kurutmuşsunuzdur, yükleyeceksinizdir bir şey. Yani bunlar tamamen arkadaşlar ileri seviye stratejik e, noktalarda kullanılabilecek kombinler veya ilaçlardır. Genç kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar tabletlerle bir yere varamazsınız. Daha önce de bununla ilgili video çekmiştim. Yani tablet steroidlerle bir noktaya gelemezsiniz. Siz Arnold değilsiniz. Siz günde bin miligram, bin beş yüz miligram primobolon vuracak bütçeye sahip değilsiniz. Vuramazsınız, vurmuyorsunuz. Veya günde e, iki yüz miligram dianabol içebilecek bütçeye sahip değilsiniz arkadaşlar. Bir kutuyu zor alıyoruz yani. O sebepten ötürü ki ürün saflıkları da söz konusu burada. Arnold'un kullandığı ürünler ana sütü gibi tertemiz ürünlerken şu anki piyasayı zaten biliyorsunuz hepiniz. O sebepten ötürü zaten bu dozajlarda bu ilaçları alırsanız muhtemelen böbrek iflası yaşarsınız. O sebepten ötürü genç kardeşlerime söylüyorum. Ee, erken yaşta arkadaşlar steroid işine girmeyin. Yani yirmi yaşın altında kesinlikle bu işe bulaşmayın. Bana bazen mesajlar geliyor. Hocam ben enjeksiyon yapamıyorum ama tablet kullanmak istiyorum. Lütfen kullanma. Ya zaten hormonların zirvede o yaşlarda, yapmayın yani. O sebepten ötürü tabletlerle bir noktaya gelemezsiniz. Gele, ge-, gelen, yani gelirseniz diye diyorsa birisi yalan söylüyor. Sizi kandırıyor arkadaşlar. Tabletlerle hiçbir noktaya varamazsınız. Ha, dediğim gibi stratejik kullanılabilir. Ee, ama kas inşası olarak bahsediyorum. Bakın ilaç kullanırken değil, kas inşası geriye dönüp baktığınızda hiçbir şey kalmadığını görürsünüz. Ama stratejik noktalarda çok da etkilidir, e, tablet steroidler.
Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bakın like oranınız düşmüş. Küseceğim size. <laughs> Biraz like'ları arttıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir aklınıza takılan şeyler olursa arkadaşlar aşağıya yorum kısmına yazın. Ee, benim de gözümden kaçan şeyler. Beraber onları e, yanıtlayalım. Bu arada geçen e, bir tane videom vardı. Sonunda beni de kızdırdılar diye. Oraya iki tane arkadaşımız böyle kendi bilmez yorum atmış. Onların hakkında da suç duyurusunda bulunuldu. Ee, daha önce demiştim arkadaşlar. E, çoluk çocuk değiliz. Sert kayaya çarptılar bu sefer dediğim gibi. Herkes yorum atarken kendi seviyesini, kendi kalitesini bilmeli. Diğer insanlar yorum atarken. O iki arkadaş bilişim, bilişim suçlarında suç duyurusuyla tamam şu an suç duyurusu bulundu hakkında. S S görüntülü alındı. Kendilerine de yazdım zaten S S görüntüleriniz alındı diye. Şu an arkadaşlar olay savcılığa intikal etti. Yazdığı yorumlardan, ithamlardan ve söylediği sözlerden ötürü. E, onu da söyleyeyim. Yani kanalı sabote etmek isteyenler olacaktır her zaman. Olan herkese de ben teker teker arkadaşlar suç duyurusu yapıp mahkemeye vereceğim. Bir dava açmak çok bir şey değil benim için. beş bin T L para değil yani. <laughs> O yüz tane dava açalım, hiç sıkıntı yok. Ama onların biz kökünü kurutacağız arkadaşlar, o tarz insanların. Artık yorum yaparken, harfe basarken bile çekinecekler. Videoyu bitiriyorum. Kendinize dikkat edin dostlar. Dediğim gibi atladığım bir şey varsa aşağı yazın. Cevaplamaya gayret edeyim. Kendinize iyi bakın.